Kurulumuza. Şimdi açılış yapıldı. Başkanlık divanı teşekkürü bu da yapıldı. Saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın okunması, Başkanlık Divanı tutanaklarına imza yetkisi verilmesi, Yönetim Kurulu faaliyet raporunun okunması ve müzakeresi, Denetim Kurulu raporunun okunması ve müzakeresi, bilanço gelir gider hesaplarının okunması ve müzakeresi, bilanço gelir gider hesaplarının kabulü ve reddi, Yönetim Kurulu ve Denetim Kurulu.
Giderlerin gayet intizamlı olduğunu öğrendim. Odamızın çalışmalarında gerek üyelerimize gerekse iş sahiplerine esnaf ve kültür onuru çerçevesinde hizmet verdiğini ve bu ciddiyete samimiyet içinde devam eden hizmetleri gördüm. Taksici, minibüsçü, kamyonetçi, kamyoncu, otobüsçü ve bütün esnafın sorunlarını yasal ölçülerde yetkili mercilere götürüldüğünü tespit ettim. PTT giderleri 45 bin, basit usul muhasebe evrakı 20 bin, müntefiklik giderler 135 bin, yıllık aidat gelirlerimiz 650 bin, basit usul evrak gideri 583 bin, gelirler ve giderler toplamı 1822 milyar. Bu bütçe bir yıllık olup her yıl enflasyon oranında arttırılarak yönetim kurulumuzca onaylanmıştır. Gelir tablomuz 2025 yılı bütçesine geçelim. 2025 yılı tahmini bütçemiz giderler basılı evrak 14 milyar, vergi resim maaşları 6 bin, serbest meslek makine giderleri 15 milyar, PTT giderleri 36 milyar, basit usul muhasebe evrakı 15 bin, devirbaş alımı 46 bin. Gelirler olarak yıllık aidatımız 530 milyar civarında, basit usul evrak satın alma gideri 467 milyar. Gelir ve giderlerimiz karşılıklı olarak 1471 milyar olarak toplamda bunlar da yönetim kurulumuzca imzalanmıştır.
Daha fazlasını yapmaya çalıştık ve çalışacağız. Bunu sadece yönetim kurulundaki arkadaşlar değil, hep birlikte yaptık. Hep birlikte bu odaları, bu odamızı bugünlere getirmeye birlikte çalıştık. Bundan sonraki yasalar çerçevesinde yine elimizden geleni daha fazla yapacağız. Bundan şüpheniz olmasın. Arkadaşlar, benim bir kelamım vardır. Hani deriz ya, Mesai saati 8 saat değil, 24 saat birbirimize elimizden geldiğince yapabileceğimiz yardımları yasal çerçeve içerisinde yapacağız diye bundan sonra da bu özveriyle çalışacağımızdan hiçbir şüpheniz olmasın. Sizlerden tek istirhamım, resmi süreç çok sık değişiyor arkadaşlar. Bu süreçleri takip etme konusunda sadece bizim veya personelinle alakalı sizlerin de bu konuları takip ederek birbirinize taksicilik, minibüsçülük vesaire bütün meslek dallarımızla alakalı bilgilendirmeleri birbirimize yapalım. Yine sağlık ve sıhhat içinde çoluk çocuğumuzla birlikte odamızın, memleketimizin her ne böyle amaçla değil, sadece gülen yüz, iyi niyet ve bir şeyler üretebilmek, üretken olabilmek, gelecek nesillerimize de bu üretimi bırakabilmek konusunda çalışmamızı devam etmek, bu şekliyle bu genel kurulumuz çok güzel bir ortamda geçti arkadaşlar. Sizleri biraz yorduk ama sizler bu yorgunluğu bir sıkıntınız olduğunuzda bize ulaşmakla, biz de size çare olmakla beraberce atlatacağız. Hepinize yuvanızda huzurlu ve mutlu bir yaşam temennisiyle ayaklarınıza sağlık diyorum. Genel kurulumuz hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar.